Uzun paylaşabilseydik. Ve devam edelim efendim. İstanbul'daki Anne Bebek Çocuk Fuarı renkli görüntülere sahne oldu. Fuar adından da anlaşılacağı üzere anneleri ve bebekleri konuk etti. Tabii kocalar da anneler gezerken çocuklara baktı. Bakalım neler olmuş.
Çocuklar ritim tuttu, anneler izledi.
Ritim, özellikle perküsyonla eğitim alan çocuklar diğer derslerindeki başarıları artmaya başlıyor. Mesela matematik alanında. Çünkü ritim matematik.
Daha önce hiç e, müzikle haşır neşir oldun mu bebeğin?
Ay, ilk kez, ilk kez burada oluyor.
Hoşuna gitti mi?
Çok.
Anne Bebek Çocuk Fuarı'nda hem eğlendiler hem alışveriş yaptılar. Bebekler modayı da yakından takip ediyorlar. Annelerine gerek kalmıyor. Bu farklı farklı bonelerle, boneleri elbiseleriyle birlikte tamamlıyorlar. Bunların çeşitli desenleri de var. Şapkan güzel mi? Anne alışveriş yaparken bebeği taşımak mi kalıyor?
<laughs> Aynen. Aynen öyle yani ama olsun, ne yapacaksın? Bakıyorlar. Geldi.
Neler bakıyorsunuz peki baba gözüyle size soralım.
Ben mi? Vallahi ben sabah onda bıraktım. Şimdi almaya geldim sözde. Ama hala dolanıyorlar.
Saat üç olmuş, ondan üçe kadar geziliyor mu?
Geziyorlarmış yani.
Bana daha çok çocuğum yeni diş çıkarttığı için dişle ilgili şeylere baktık, şekerlere, işte süs eşyalarına.
Alışılmışın dışında ürünler de var fuarda. Örneğin bu bir yıkama küveti. Kovaya benziyor ama bunun özelliği var. Çünkü bebekler kendini bu kovanın içinde anne karnındaymış gibi hissediyor ve banyo yaparken de